Ne oluyor ya?
Operation Çite Selin. Bugün başlıyoruz.
Ne olur başlasın. Gönderelim artık. Vallahi yetti bunun ızdırabı da çilesi de. Bir gün iyi davranır, bir gün kötü davranır, bir gün manyağa bağlar. Gitsin. Ne olur artık bir şey yapıp gitsin ya.
Tamam. O iş bizde cicim. Çözdük onu. Bugün Dirim Hanım'ı Demir'in başına sarıyoruz.
Ahtapot dirim. Yapışkan dirim.
Ta kendisi.
Ama bizim işimiz önce seninle. Al bu kutuyu evde gani gani kullan böyle bol bol.
Bunlar ne?
Baharatlı parfüm Demir'in en sevmediği koku.
Tıngırtılı bilezik, konsantrasyon bozucu.
Hint filmleri ve arabesk şarkılar ve ucuz aşk romanları. Ay bence çıldırtıcı.
Hipnotize edici küpe. Ay benim gözüm aldı.
Şimdi al bunları. Hadi bakalım silahlarını kuşan. Görev seni bekliyor.
Hmm. Bundan sonrası bende. Demir Erendil yemeğini sıcak seviyor olabilir. Ama intikam soğuk yenir.
Ay Selin dur dur dur. Selin ne yaptın ya? O da parfüm o. Evde sık diye verdik biz sana onu.
Çok kötü kokuyor. Ben nefes alamıyorum galiba. Ay yürü. Yürü yürü çık çık çık.
Ya insan bir uyarır ya. Ay yıkamaya da çıkmaz bu. Aa, gözlerim yandı.
Herkes burada mı arkadaşlar? Artık başlayabilir miyiz?
Ferruh yana kaysana.
Evet, Selin Hanımlar da teşrif ettiğine göre artık başlayabiliriz. Herkesin elindeki iş üzerinden tek tek geçeceğiz. Ama öncesinde
İyi yaşa.
Sen de gör.
haftalık performans değerlendirmelerimiz bu haftadan itibaren başlıyor. O nedenle
Çok yaşayın Ferruh Bey.
Ay iyi yaşayın.
Kusura bakmayın, devam edin siz.
Burak Bey, sizin elinizdekilerle başlayalım.
Baharatlı kokulara alerjim var da e, bilhassa sandal ağacı baskın notalı olanlara.
Evet. Önceki dönemde görüşme yaptığımız müşteriler mevcut. Ee, bir adet bekar evimiz var. Onun çizimini Selin yapacaktı.
Bugün bakabiliriz ona.
İyi yaşayın Ferruh Bey.
Ee, inşaat firmasının geri dönme ihtimali var. Orasıyla Merve görüştü. Ee, A V M içinde mağaza dekorasyonu. Ee, Ahmet'te ve e, Ahmet'te ve bende müşteri potansiyeliyle Ferruh! Bir git elini yüzünü yıka.
Çok özür dilerim. E, parfüm baharatlı sandal ağacı. Yoruldum.
Ferruh Bey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.